Hepinize Gold Games'ten merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hacker Tycoon oynuyoruz. Ben oyunu biraz oynadım, anlamaya çalıştım. Çünkü daha demin bir oyuna girdim, anlamadan başlamadan. Bugün yani burasıymış, pardon. Bugün böyle masalar koyuyoruz. Yani sandalyeler falan, istiyorsanız bu yerini de göstereyim. Nerede? Aha, burada. Ben 5K'lık şeyleri koymak istiyorum. Ters mi koydum? Evet, ters koymuşuz. Bir dakika. Yok. Şöyle yapsak, Q desek. Tamam. Çünkü o yanlış oldu. Şöyle koyalım. Şuraya koyalım. Orada arkadaşlar bunların küçüklerini sileceğim. Çünkü artık küçüklere gerek kalmayacak. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Böyle geliştiriyorsunuz kendinizi falan. Bu oyunu seveceksiniz. Ne diyor? Paramız bitmiş. Bir kaldıklardan. Ay yanlış. Arkadaşlar şimdi anladım ya. Ben yanlış yere koymuşum. Ayrıca de benim param varmış ama yani bu parayla çalışan bir oyuna benzemiyor. Çünkü şurada paramız var ama bence şey oluyor. Yani bu oyun neyle çalışıyor onu da bilmiyorum da. Yani ben de oyuna daha yeni girdim arkadaşlar. Sizinle birlikte keşfediyorum. Şimdi hacker alacağım. Aha. Buraya bir tane hacker koydum. Buraya da koydum. Arkadaşlar her yere hackerlar döşeyeceğim. Orada arkadaşlar videoyu severseniz yani 5 like gelirse bunun ikincisini çekeceğim. Aa. Arkadaşlar bunları neden koyulmuyor şimdi anladım. Ben bunları yanlış koymuşum. Neyse bunları silmişken biz de yeni sandalyelerimizden koyalım. Hemen 3 tane bedavaya vermiş. Hemen koyalım.
Aa, 100 K'lıklar açıldı. Şöyle. Ne güzel. Hacker. Güzelmiş ya. Ben sevdim. Şimdi arkadaşlar bunu build de yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Aa, paramız burada gözüküyormuş. Ben parayı şu sanıyordum. Burada şey nasıl diyeyim? Yani kasalar da alabilirsiniz. Sonra alanınızı genişletebilirsiniz. Ve süsleyebilirsiniz. Dekor yapabilirsiniz. Sonra ne bileyim koltuk falan var burada. Bunlar da böyle elmaslar nasıl kazanılır bilmiyorum. Onlarla alınan şeyler. Şimdi bakalım. Değil mi? Kardeşim biraz anam bunları silince hackerlar da gidiyor. Ben şunları sileceğim. Sonra tekrar yerleştireceğim. Çünkü yeni koyacağım. Bence bu düz değil. Nasıl düz ya? Bunun düzü müzü belli değil. Bir dakika. Bir dakika, ben ne yaptım? Ben R'ye basayım. Aa, böyle. Arkadaşlar böyle düz. Hop. Hop. Param bitti. Arkadaşlar ben bunlardan bir hesaplayayım. Yani yanlış yapmışız. Tamam. Biz de bunlardan koyarız. Arkadaşlar. Daktilolara geri döneceğiz. Bu da bitti. Yani en azından koyabiliyorum, tamam. <coughs> Battık arkadaşlar. Evet, bugün battığımız gündür. Ah, serverlara para istemiyordu değil mi? İstiyordu herhalde. Ha, 1K tamam. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir döşeyelim güzelce. Arkadaşlar inşallah çektiğim videoyu beğenir, çektiğim videoları beğenirsiniz, beğeniyorsunuz. Bu ne yapıyor? Neyse şimdi ben şöyle bilgisayarlara geleyim. Bunlar şimdi bak şu en kaliteli. Sonra bir kalitesi bu. Sonra bunlar. Bunlar hangi kaliteydi ya? Ya bunlar en düşük kalitede çalışıyor şu anda. Arkadaşlar ben şuralara da masa yapacağım. İki tane masa şuraya.
Bir koydum hepsi yığıldı ya. Neyse. Arkadaşlar ben bayağı bir para biriktirip geliyorum. Arkadaşlar sinir krizi geçiriyorum. Buraya merdiven koymuşlar. Ama yukarı çıkılmıyor. Silmeye basıyorum. Çatıyı silmeye çalışıyorum. Yanlışlıkla merdiveni siliyorum. Gıcık oldum ya. Neyse. Bayağı bir para biriktirdim. Harbi bayağı bir para biriktirmişim. Şu 146 masalıklardan alalım. Evet, kaç K'mız kaldı? 176K. Şöyle biraz çevirmem lazım. Evet. Arkadaşlar ben 1 milyon falan biriktireceğim. Arkadaşlar işleri bayağı bir ilerlettim. Böyle aralara duvarlar çektim. Böyle herkes bir yerde çalışıyor. Böyle dört yanı şey yaptım. Ama benim şeyim, bu yerleri büyütebiliyor muyuz? Yani başka yerlere falan bir şey yapabiliyor muyuz? Çünkü benim aklım bunlarda kaldı. Çünkü bir yerleri açıp bir yer şey yapmak istiyorum. Aslında şu tam ortaya bir tane yönetim odası yapmak istiyorum arkadaşlar. Orada da 1 milyon paramız oldu ya. 1 milyon parada olan kişi olacak. Onun için özel bir yer yapacağım. O yüzden şöyle duvarımızı alalım. İlk önce kapıyı alacağım. Şöyle. Fazla büyük olmasına gerek yok. Yani ideal olsun yeter arkadaşlar. Aa, burası siyah oldu ben buraya koyunca. Çok iyi ilerliyoruz. Şuraya da bir cam şey koymak istiyorum. Paraya kıyıyorum. Sizin için arkadaşlar. Zaten hepsi 10 kaymış ki.
Özel ayarladım burayı. Ama yine de geziniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani. Rahat. Buraya 1 milyonluk çalışan şeyleri koyacağım. Ve pahalı masaları. Bunun için bayağı uğraşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Artık ikinci bölümde burayı hazır bir halde görürsünüz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Like tuşunu kırın, abone olun. Bildirimleri açarsanız ilk yorumu size atabilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.